Merhaba, ben Doktor Baybars Türel, kardiyoloji uzmanıyım. Bugün sizlere koroner arter hastalığı ile ilgili kısa bilgiler vereceğim. Koroner arter hastalığı zannedildiği gibi damarlarımızın, kalp damarlarımızın su borusuna benzer bir tarzda tıkandığı bir durum değildir. Koroner arter hastalığı bizim çok küçük yaşlardan itibaren damarlarımızda oluşan ateroskleroz dediğimiz damar sertliği sürecinin önemli ölçüde klinik boyuta ulaşması sonucunda ortaya çıkan bir hastalıktır. Koroner arter hastalığı bizlerin neredeyse her 2 ila 3 kişiden birisinin ölümüne sebebiyet verebilecek ana hastalıklardan bir tanesidir. İşte bu ana kronik hastalıklardan, müzmin hastalıkları biz her ne kadar fazla süreyle erteleyip öteleyebilirsek yaşamımız o kadar kaliteli ve uzun olacaktır. Koroner arter hastalığında zannedilenin aksine damar sertliği progresif, illa progresif yani ilerleyici bir boyutta gerçekleşip sonunda klinik problemlere yol açmayabilir. Yani demek istediğimiz kalp damarlarınızdaki ufak çaplı aterosklerotik plaklar bir anda rüptüre olup yani çatlayıp üzerine kanın pıhtılaştırıcı elemanlarını çekip kalp krizi geçirmenize, bir anda damarınızın tıkanıp kalp krizi geçirmenize sebebiyet verebilir. İşte burada önemli olan aterosklerotik yükünüzü yani damar sertliği sürecinizi mümkün olduğunca yavaşlatabilmektir. Çünkü damar sertliği dediğimiz süreç bizim doğumumuzdan itibaren başlayan ve monotonik olarak gitgide artan, yani yaşın en önemli risk faktörü olduğu bir durumdur. Bizim bunu yönetebilmemiz, öteleyebilmemiz açısından en önemli olan şeyler elbette ki yaşam stilindeki değişikliklerdir. Yani diyetimize göstereceğimiz özen, yani hareket kazanmak, yani belirgin risk faktörleri olan sigaradan, hipertansiyondan uzak durabilmektir. Hepinize sağlıklı günler dilerim.